Evet, bu soruyu şimdilik bana Furkan Efe ve Adalet sordu. Eğer başka arkadaşlar sorarsa da aynı çözümü gönderirim muhtemelen. Arkadaşlar birçok kişiye hitap etsin çözümü. Sorumuz şu. Burada böyle çember şeklindeki bir iletken teli biz potansiyel farkları eşit olan üreteçlere bağlıyormuşuz. Yani bunu şöyle bir kutbu artı eksi olan bir üretece bağlasam. Şöyle V potansiyeli olsun. Yine aynı şekilde bunu kutbu artı eksi olan şöyle bir üretece bağlamış olsam. Yani biz burada V eşittir I çarpı R eş diyeceğiz. Şimdi V'ler belli. I1 I2'yi bulmamızı istiyoruz. Biz R'leri bulmamız lazım. Burada çembersel telin direncini bulurken ben şu üreteçleri bir sileceğim. Kafamız karışmasın. Şöyle onlar bir gitsin. Şöyle silebilir miyim acaba? Bir deneyeyim. Heh, sildim. Yani V eşittir IR diyeceğiz. Onda sıkıntı yok da şu önce benim bir dirençleri bulayım yani. Burada direnç neyi var? Hani harflendirsem bakın. Arkadaşlar şuraya K harfi, şuraya L harfi desem K L arasında bir şu direnç var. Bir de şuradaki direnç var. Paralel bağlı bunlar. Yine aynı şekilde KL arasında bir şuradaki direnç var. Bir de kırmızıyla çizeceğim. Şuradaki direnç var. Bu mavi ve kırmızı kısımlar birbirine paralel sevgili arkadaşlar. Paralelde çarpımları bölü toplamlarından gitmem lazım ve bir direncin direnci şunlara bağlı bir iletken direnci. R eşittir Rho çarpı L bölü S. Şimdi bunlar iki iletken telden yapılmış özdeş çembersel falan filan, bunlar aynı telden yapıldığı için rho'ları aynı. Ondan sonra kesit alanları her yerde aynı. Biz uzunluk kısmına bakacağız. Hani mavinin uzunluğu çemberin dörtte biri kadar. Ben burada şöyle bir şey yapsam. Hani şurada bak 4 derece 90 derecelik dilimler var. 4'e bölünebilen bir sayı olması lazım. Burada 360'ı 120 derecelik bir kısmı var. 360'ın 3'te biri 120 derecedir. O zaman hem 4'e hem de 3'e bölünebilen bir sayı versem. Mesela normalde bizim halkanın direnci 12 ohm olsa. Şimdi o zaman bak şu kısım 12'yi 4'e bölsem şu kısım 3 ohm olur. Bir 90 derecelik dilim 3 ohmsa şurada 3, 3, 3. Yani şurası seri bağlı gibi düşünürüm. Burada 9 ohm olur. Evet, o zaman şu şekil birinci halkada şu direncimiz R1 eşittir 3 çarpı 9 bölü 3 artı 9 olur. Yani buradan 27 bölü 12 kadar bir direncim olur. Şu ikinci tele geldiğimizde normalde tamamının direncine 12 dedim. 3'te 1'i 12 3'e bölersem burası 4 olur. Şu aşağıdaki kısım 8 olur. Çünkü uzunluğu onun 2 katı. Toplam direncinde 12 olması lazım. Şekil 1'de de öyle verdim zaten. 3, 6, 9, 12. Burada da 8, 4 daha 12. 12 hem 4'e hem 3'e bölmeye çalıştım. O zaman şu ikinci devrede eşdeğer direncim de R2 eşittir. O da şu olur. 4 çarpı 8 bölü 4 artı 8 dersem bunun direnci de 32 bölü 12 olur. Şimdi burada aynı üreteçleri bağlamışım. Yani birinci devrede de potansiyel ile ikinci devredeki potansiyel aynı, V1 eşittir V2'ymiş. O zaman I çarpı R'ler eşit olacak. Bakın I1 çarpı birinci devrenin direnci 27 bölü 12 idi. Eşittir I2 çarpı ikinci devrenin direnci de 32 bölü 12. Her iki tarafta 12'ler var. Şu 12'ler birbirini götürür. I2'yi sol tarafa, 27'yi sağ tarafa atarsam I1 bölü I2 eşittir 32 bölü 17 gelir. Cevap A şıkkı olur.